Ege Televizyonu'ndan, Ege Finans programından herkese mutlu sabahlar, mutlu haftalar değerli izleyenler. Yine güzel bir haftada, güzel bir İzmir sabahında sizlerle birlikteyiz. İki ayrı bölümde iki değerli konuk bugün bizlerle birlikte olacak. Yayınımızın birinci bölümünde Balçova Kadın Kooperatif Başkanı Belgin Akçay bizlerle birlikte olacak. Semt evlerinden dünyada rol model olarak gösterilen kooperatifçilik sürecinde Türkiye'de gerçekten çok önemli bir alana sahip olan, birçok önemli işe imzasını atan o kooperatiften bahsedeceğiz. Kadınlarımızın emeklerinden bahsedeceğiz. Yayınımızın ikinci bölümünde para piyasalarındaki son gelişmeler ve özellikle Türkiye'nin ekonomik seyrine dair çok önemli ayrıntılarla Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan bizlerle birlikte olacak. Hazırsanız Ege Finans başlıyor. 8 Mart Dünya Kadın Emekçileri Günü'ydü. Değerli izleyenler, sosyal medyada ya da farklı platformlarda mesajlarımızı yayınlarken her şeyden önce kadın olmaktan ziyade insan olmak, pozitif ayrımcılıklardan tamamıyla kurtulmak ve kadın emeğinin gerçekten ne kadar kıymetli olduğunun bir kez daha algılanması, aslında bunun bir hatırlanma günü olduğundan zaman zaman dem vurduk, bunlardan bahsettik. Hem bugünün anlamına istinaden hem de yapılan çalışmalarla çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Bu başarılara ve Türk kadınlar rol model olabilecek çok değerli isimlerden bir tanesi Belgin Akçay bizlerle birlikte. Öncelikle mutlu sabahlar, mutlu haftalar. Hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Ben aslında konuya şöyle girmek istiyorum. Evet, dün Türkiye genelinde bu Kadınlar Günü'ne yönelik birçok etkinlikler yapıldı.
Eylemler yapıldı.
Eylemler yapıldı. Ama dün geçti. Bugün ve yarın bu kadınlar ne olacak? Kadınlara ne yapacağız? Ya da şimdiye kadar kadınlar için neler yapıldı? Biz aslında ilk önce bunu irdelememiz lazım.
Kesinlikle.
Yani kadınların hayata tutunabilecekleri bir ortam sağlayabildik mi? Onları bir yerlere getirebildik mi? İşte biz ülkenin şu anki kadınları belli bir standarta sokma gayretinde olduğu bugün biz diyoruz ki kadın örgütlenmesini geliştirelim, sağlamlaştıralım ve kadınlara bir gelecek yaratalım. O standartların, dar kalıpların içine sokmayalım kadınlarımızı. Biz bundan yola çıkarak biz yaklaşık Balçova Belediyesi olarak açmış olduğumuz semt evlerinde kadınlarımızı örgütledik aslında. Kooperatifimiz 2010 yılında kuruldu ama biz bu örgütlenmeyi semt evlerinde yaptık. Yani onlara el beceri kurslarını verdikten sonra, onlara meslek edindirdikten sonra Geliştiler, becerilerini gördüler ve bir noktada biz de varız dedikten sonra biz o 2010 yılında kooperatifimizi kurduk.
Evet.
2010 yılında kooperatifi kurduktan sonra birçok eğitimler aldık. Kadınlarımızla birlikte, birlikte öğrendik, onlarla birlikte yaşadık bu eğitimlerde geleceği daha sağlam bir zemine oturtmak adına, bilinçli bir üretim yapmaları adına eğitimlerden geçirdik. 2013 yılında bir üretim atölyesi açtık. Tabii ki bu üretim atölyesi, gıda üretim atölyesi bir takım belediyenin destekleriyle, yani yerel yönetimlerde mutlaka bu kadın örgütlenmelerine destek olmaları %100 gerekiyor.
Bu noktada Sayın Balçova Belediye Başkanı Mehmet Ali Çalkaya'nın gerçekten çok güzel destekleri oldu. Hatta yakın bir tarihte bir araya gelip o desteklere istinaden bir toplantı da gerçekleşti.
Oh. Evet.
Basına ve kamuoyuyla da paylaşıldı, haber bültenlerine de yansıdı.
Evet.
Bunun gerçekten ne kadar kıymetli olduğunu aslında sizlerin öncülük ettiği bu projeyle birlikte bir kez daha dışarıdan insanlar net bir şekilde algılamış oldular aslında.
Kesinlikle öyle. <clears throat> Affedersiniz. Zaten fikir babası da Sayın Çalkaya'dır. Yani bu semt evleri açıldığından beri sürekli kooperatifleşecek, kurumsallaşacak kadınlarımız ve ekonomik bağımsızlıklarını kazanacak diye yola çıktı. Zemini oluşturduktan sonra kooperatifin kurulmasında da büyük bir emeği zaten onun öncülüğünde kurulan bir kooperatif. Yoksa desteksiz ya da kadınların tek başına hareket edebileceği bir pozisyon değildi gerçekten. Ama buradan tüm yerel yönetimlerin de bunu örnek alarak kendi bölgesindeki kadınlara sahip çıkıp böyle, böyle bir örgütlenme modeline girmelerini tavsiye ederim.
Öncülerin kenti İzmir'de kadın olabilmek diğer illerle kıyaslandığında aslında bir ayrıcalık olarak da yorumlanabilir. Özellikle işsizlik oranları, işe katılım oranlarında İzmir gerçekten ilk sıralarda yerini alıyor.
Evet.
Bir önceki programımız Sayın Deniz Örgün'ün hazırlayıp sunduğu Güne Bakış programında mesela Sayın Başkan Levent Piriştina vardı, Buca Belediye Başkanı. Kadınlarla ilgili gerçekten çok güzel çalışmalar yapılıyor. Örneğin Karşıyaka'ya baktığımızda 8.000 kadın dün bir aradaydı.
Hı hı. Hı hı.
8.000 kadın çığlık oldu. Orada çok anlamlı mesajlar verdi.
Evet.
İzmirliler şanslı. Özellikle sizin özelinizde bakacak olursak Türkiye'ye örnek teşkil etmesi gereken çok anlamlı bir projeden bahsediyoruz. 2010 yılından beri kooperatifçiliğin ne kadar önemli olduğunu programlarımızda aktarıyoruz.
Evet.
Bunun yayılarak çığ gibi büyümesi gerekiyor. Evet, İzmir şanslı ama bunun yurt genelinde yaygınlaşabilmesi adına bir takım çalışmalar hayata geçecek mi?
Kesinlikle. Kesinlikle şimdi Türkiye genelindeki bu platformlarda davet ediliyoruz. Örnek bir kooperatif olarak. Örnek kooperatif oluşumuzdaki nokta da şu: yerel yönetimlerin gerçekten desteklediği ve Türkiye'de en çok ortağı olan Kooperatif olarak örnek bir kooperatif olarak adlandırılıyoruz. Bu da gurur veriyor.
Zorluklar yaşıyor musunuz Belgin Hanım? Yani şimdi yaklaşık olarak 5 yıllık bir süreçten bahsediyoruz ama telaffuz ederken çok kolay gibi geliyor o 5 yıl.
Ya,
Yani <laughs> ama bu 5 yıl içerisinde gerçekten bazı taşların yerine oturabilmesi, o örgütlenme aşamasından hiç bahsetmiyorum zaten.
evet, kuruluş.
Özellikle kadınlar cephesinde nasıl oldu? Ne gibi sıkıntılar yaşadınız?
Şimdi aslında tabii ki zorlukları vardır. Her işin meşakkatli yönü vardır. Bir çocuk doğar, emekler, büyür, yürür ve koşar. Biz şu anda emekleme ve yürüme kısmını biraz geçtik. Sanki koşmaya başladık gibi. Çünkü 2014 yılında biz Birleşmiş Milletler Kadın Dostu Kentler Projesi kapsamında da bir hibe aldık.
Evet.
Bununla birlikte gıda üretim atölyemizi genişlettik, yelpazemizi genişletiyoruz. Kadınların ekonomik bağımsızlığını kazandığı şekliyle bir de onları markalaştırıyoruz. Yani ulusal ve uluslararası pazarlarda Kadın Kooperatifi, Balçova Kadın Kooperatifi bir markalaşma statüsüne ulaşmış olacak.
Bunlar gerçekten çok önemli.
Bunlar da çok kolay bir şey değil tabii ki. Şimdi şöyle bir şey. Yani bir çalışma hayatı olmayan kadını çalışma hayatının içine alıyorsunuz. Ev hayatına alışmış olan kadın tabii ki o rahatlığı mutlaka yaşayacaktır. Bu işte belli bir standarta oturtuncaya kadar da bayağı bir zorluklar çektik açıkçası ama şimdi kadınlarımız azimli. Zaten yani kadını şöyle üretken kadın derler ama bugün üretkenliği kadında sadece doğurgan olarak görüyorlar. Aslında değil, kadın evet doğurganlığıyla üretken ama hakikaten de beceri ve bilgiye sahip kadınlar. Onların önünü açıp onlara yol gösterdikten sonra gerisi kolay.
Kadınlar eğitildiği andan itibaren hayal ettiğimiz ülkeyi yaratabilmek adına yetiştireceği çocuklar da çok önemli.
Kesinlikle.
Şimdi tarihsel sürece baktığımızda bugün kadın zekasının asla yadsınamayacak derecede kıymetli ve üstün olduğunu her platformda görüyoruz.
Kesinlikle.
Kutsal kitaplarda aynı şekilde kadına verilen değer.
Evet.
Kadın A'dan Z'ye hem zekasıyla hem üretkenliğiyle hem yaptığı şeylerle gerçekten çok kıymetli.
Evet.
Ama kadın kadın olmaktan ziyade her şeyden önce insan olmak istiyor.
İnsan.
Yani bugün kadınlık adı altında verilen mücadelenin yegane sebeplerinden bir tanesi aslında bu.
Evet.
İnsan olmayı başarmamız gerekiyor. İnsan olmayı başarabilmek adına da yetişmiş insanlara ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kadını yani biraz önce de bahsettiğim gibi bazı kalıpların içine sokmamak lazım. İşte doğursun, çocuğuna baksın, evde işini yapsın. Hayır, kadın dış dünyaya açılmalı.
Yani kadının o becerisini keşfedip onu dünyaya açmak lazım. Gerisi zaten kadın onu başarır. Yani önemli olan o önünü açmaktır kadının.
Evet, bunu başardığımız andan itibaren zaten çok daha farklı olacak her şey. Ama şimdi günümüzü geçmişle biraz kıyasladığımızda özellikle kadınlar özelinde bazı taşlar yavaş yavaş yerine oturmaya başladı.
Evet.
Son dönemlerde hiç görmek istemediğimiz olaylar yaşadık. Dün yine aynı şekilde şiddetin, öfkenin gerçekten doruk noktaya ulaştığı, insanların gerçekten hiç kabul etmeyeceğimiz cinayetler ya da şiddete başvurduğu bu süreçte kabul etmek istemediğimiz birçok şey var ama bunlarla da mücadele edebilmek adına yetişmiş insana ihtiyacımız olduğunu net bir şekilde bir kez daha görüyoruz, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda Belgin Hanım?
Bu konuda tabii ki çocuğa eğitim veren, ilk eğitimi veren ailedir. Ailede de annedir. Eğer ki anneye bir baskı, bir şiddet uyguluyorsanız o çocuğuna yeterli derecede eğitim veremeyecek ya da sağlıklı nesiller yetiştiremeyecek. Eğer ki toplumun sağlıklı nesiller yetiştirmesi gerekiyorsa, bunu istiyorsak ilk önce annelerimizi, kadınlarımızı bu yönde hoş tutmak lazım. Şiddetten uzak, eğitimli birer birey haline getirmek lazım. Çünkü nesli, gelecek olan nesli annelerimiz yetiştiriyor. Yani hani kadın hayatın anasıdır deniliyor ya. Gerçekten kadın hayatın anasıdır. O nesli yetiştiren kadındır zaten.
Evet, burada kadınlara da görevler düşüyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk özellikle kadın olmak noktasında tanımış olduğu haklar ve bazı ihtiyacımıza cevap verebilecek şeyleri ta eski dönemlerde görüp bir takım nasihatler de vermiş.
Evet.
Burada kadınlara da görev düşüyor. Önümüze konan yemeği yemekten ziyade hayatta ne istediğimizi bilip gerekirse bu doğrultuda mücadele edip kendi kimliğimizi kazanabilmek adına bizlere de görevler düşüyor. Ben şeyi soracağım şimdi Belgin Hanım.
Tabii buyurun.
Çok uzun yıllar boyunca semt evleriyle bağlantılı olarak birçok insanla zaten sürekli bir iletişim halindeydiniz. Sürekli bir temas vardı.
Evet.
Dolayısıyla dünyanın en önemli kurumlarından bir tanesi kooperatifleşme anlamında çok güzel bir şey imzanızı attınız ama özellikle sizin bünyenizde bulunan ve size destek veren, bu oluşumun içerisinde yer alan kadınlardan nasıl geri dönüşler aldınız ve onlar hayatta neleri değiştirdiler? Çünkü sihirli değnek etkisi var bu tür oluşumların, bizler biliyoruz. Ama bunu dolayısıyla yoğun şekilde yaşayan biri olarak hemen sizden o detaylarla ilgili bilgi almak istiyorum ben.
Evet. Şimdi tabii ki semt evlerinde hakikaten güzel bir oluşum başlattık ki bu bir örnek projedir. Bu da yine Sayın Çalkaya'nın kendi projesidir. Bu projeyle birlikte kadınlarımızla attığımız adımda O kadınların 10 lira ya da 20 lira hiç önemli değil. Ekonomik bağımsızlığını kazanmaları, orada kendi emeğiyle para kazanmaları kadının dünyasını o anda değiştiriyor zaten. Özgüvenini sağlıyor. Ben de burada toplumda bir bireyim diyebiliyor artık. Yani eşinin eline bakmadan ya da kendini eksikliği görmeden eğer ki bir ihtiyacını karşılayabiliyorsa, işte biz bunların mutluluğunu gördük. Yaşanan bu mutlulukları gördük. O gülen gözleri gördük ve kendine olan özgüvenlerini gördük.
Evet.
Bunlar sağlanmış oldu.
Şimdi burada iş dünyasında da biraz çağrılarda bulunmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi bahsetmiş olduğumuz o kadınlarımız zaman zaman bazı insanların hakir gördüğü, ne yazık ki yani bunu isteyerek söylemiyorum ama dikiştir, nakıştır, farklı bir takım şeylerdir.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Üretimin en güçlü ayak sesleri aslında ve bunlar bir şekilde farkındalığı sağlandığında, doğru temaslar söz konusu olduğunda üretim ayağını güçlendirip bugün farklı alanlarda da yayılmasını, büyümesini, belki de milli ekonomik gelirden zaman zaman bahsediyoruz, en büyük payı almasına da vesile olacak.
Kesinlikle.
İş dünyasının bakış açısı nasıldır? Şu ana kadar güzel bazı temaslar söz konusu oldu mu ya da olmadıysa bundan sonraki süreçte beklentileriniz neler? Çünkü o doğru temaslar çok güzel, çok büyük işlerin olmasına sebebiyet veriyor.
Şimdi tabii ki yani o toplumda o duyarlılığı uyandırdığınızda zaten biz Balçova'da kadına yönelik çalışmalarımızla toplumda o duyarlılığı oluşturmuş durumdayız. Şu anda biz gıda, kendimizden örnek verecek olursam eğer, biz şu anda gıda üretim atölyesinde gerekli izinlerimiz de tamamlandığı vakit piyasamız hazır.
Lütfen.
En azından pazar oluşumu yaratmak. Mesela AVM'lerimiz var bizim Balçova'da bulunan. Onlardan bir destek alabildiğimiz takdirde kadınlarımız daha çok refaha ulaşacaktır. Ve bu konuda da Balçova esnafı da işte şirketlerde duyarlılık gösteriyor. Mesela biz eğitimlerimizin birçoğunu Ekonomi Üniversitesi'nden aldık. Onlar destek sağlıyor. KEDEV, Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı var. Onlar destek sağlıyor ve bu yaygınlaştıkça toplumda da bu tarz duyarlılık bilinci kendiliğinden oluşmuş oluyor. Şu anda biz ürettiğimiz ürünleri piyasaya pazarlayacak durumdayız.
Evet. Evet, bunu özellikle soruyorum. Şundan dolayı soruyorum ya da bundan dolayı bir çağrıda bulunalım istiyorum.
Evet.
Bu bir meşgale değil, insanların vakit geçirmek istediği bir şey değil. Bu birey olma yolunda geleceğimizi inşa edecek kadınlarımızın biraz daha özgüvenlerinin yükselmesi ve ekonomik anlamda katma değer sağlayabilmek adına gerçekten önemli adımlardan bir tanesi.
Evet.
Emekleme faslı geçti, yürüme faslı geçti, koşmaya başladı kadınlarımız.
Evet. <laughs> Koşma.
Bu koşuda biraz daha rekabet olabilmesi, biraz daha pastadan nemalanması adına iş dünyasındaki insanlara da ciddi anlamda görevler düşüyor. O dokunuşlar söz konusu olduğunda gerçekten belki de hayalini kurduğumuz o 81 ilde biraz daha yaygınlaşarak, biraz daha büyüyerek devam edecek.
Kesinlikle. Yani bizler şunu da yapıyoruz. Yeni kurulacak olan kooperatiflerde öncülük seve seve. Kesinlikle çağırdıkları zaman gereken bilgileri de başlarken yaşamış olduğumuz avantajlar, dezavantajlar, işte riskler, bunlar neyse belirterek o kurulacak olan kooperatiflerin de yolunu açmaya çalışıyoruz. Yani biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi bu bir hobi değil, bu bir yaşamsal amaçtır. Yani kadınların, ailenin, bir kadın hakikaten iyi bir ekonomist. Evinde iyi bir ekonomist.
Kesinlikle mucizelere imza atılıyor.
Yani kesinlikle o evin, aynen öyle, evin ekonomisini idare eden kadındır.
Kadınları aslında ödüllendirmek lazım.
Kadına ekonomik bağımsızlığını da verdiğiniz zaman zaten o kendiliğinden hayata açılmış olacaktır. Hem psikolojik olarak hem ekonomik olarak. Aynı zamanda da sosyal kültürel anlamda ya da toplumsal bilinci uyandırma adına bilinçlendirme de kendi kendini yetiştirme anlamında da fayda sağlayacaktır. Bugün mesela toplumsal cinsiyet eşitliğini güçlendirme diyoruz ama biz şu anda Türkiye'nin bugünkü şartlarında toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı mücadele veriyoruz.
Maalesef, maalesef.
Yani aslında eşitliği güçlendirme yerine eşitsizlikle mücadele veriyoruz. Aslında tam tersi. Dünya ülkelerinde mesela eşitliği güçlendiriyor ama biz bugünkü şekliyle kadının biraz önce de bahsettiğim gibi belli bir kalıplara sokulmasını artık yani kadınlar da gözünü açıp yani dünyayı görüp bu tarz şeylerden etkilenip kendi hayatlarını, kendi gelecekleri konusunda birer adım atmaları gerektiği inancındayım.
Ülke olarak çok şanslıyız. Allah son noktasına kadar her şeyi bahşetmiş. En güzel iklimler sahip olduğumuz verimli topraklar, tarihi, A'dan Z'ye her şey söz konusu.
Şartlar olarak evet. Hı hı.
Genelde Avrupa'ya baktığımız zaman ya da yurt dışındaki modellere en çok kıskandığımız şeylerden bir tanesi orada o cinsiyet kimliğinin tamamıyla ortadan kalkmış olması. Yani Türkiye'de taşlar yerine oturmaya başladım, başlamadım, bunlar tartışılır ama bir kadınla bir erkeğin gerçek manada dost olabilmesi, bu anlamda işbirlikleri yapabilmesi bile gerçekten çok zor.
Evet.
Biz istiyoruz ki artık bu tamamıyla ortadan kalksın. Üretim sahalarında gerçekten eşit şekilde herkes, belki rekabetin daha tatlı olduğu süreçler de olacak o zaman. Bunu yaşayalım. Bunu başardığımız andan itibaren zaten her şey çok daha farklı olacak bence. Bizim en büyük problemimiz bu gerçekten.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi bundan sonraki yol haritası nasıl olacak? Birleşmiş Milletler konusunda o ayrıntılardan bahsettik. Özellikle yapılan çalışmalar kısmında şu ana kadar neler yapıldığından bahsettik ama bundan sonra sizin beklentileriniz neler? O atölyeyle birlikte neler yapılacak bundan sonraki süreçlerde? Biraz o kısımlarından da bahsedelim isterseniz.
Şimdi tabii ki bir işe başladığınız zaman ilk önce o alandaki oturumu sağlamanız lazım. Taşlar yerine oturduktan sonra yelpazemizi genişleterek farklı alanlarda da bir çaba gösteririz. Yani illaki gıda üretim atölyesi değil. Bizim ortağımız o kadar çok ki bir bölümü gıda üretim atölyesindeyken diğer bir bölümünü de zaten bu Birleşmiş Milletler Kadın Dostu Kentler Projesi kapsamında salça üretim atölyesi diye. Şimdi biz ikinci bir atölye açmayı düşünüyoruz. Orada da yine salça, konserve ya da işte mevsimsel gıdalar, reçel vesaire. Onun dışında tabii ki bununla da kalmayacak. Hedeflerimiz çok yüksek, kadınlarımız çok hevesli. Biz belki de ileride farklı noktalarda, ne bileyim işte bir kreşti, bir yuvaydı kooperatif kapsamında. Bunlar hep düşünülebilecek şeyler ve olası yapılması gereken şeyler de. Belki farklı alanlarda da belki dikiş atölyesi açılır. Belki bu moda evleriyle bir anlaşma sağlanır. O şekliyle de bir girişim yapılabilir. İşte bunlar hepsi süreç isteyen konular. Dediğim gibi taşlar yerine oturdukça biz yelpazemizi genişletip farklı alanlarda kadınların para kazanmalarını sağlayacağız.
Evet, bir de neden olmasın? Hayal etmek başarmanın yarısıdır diyoruz her zaman.
Yani tabii, evet, karamsar olmamak lazım.
Bir şeyleri şekillendirdiğimiz ve karar verdiğimiz sürece gerekli mücadeleyi yaptığımız andan itibaren her şey oluyor.
Evet.
Neden olmasın? Yani sonuç itibariyle burada yaratıcılık devreye girdiğinde belki hiç aklımızın hayalimizin almadığı insanlarla karşı karşıya geleceğiz ve belki bambaşka bir şey üretilecek yani.
Evet. Öyle de.
Neden olmasın? Yani bunları göz ardı etmemek gerekiyor.
Tabii. Yani kadınlarımızdaki o cevheri gün ışığına çıkarmak gerekiyor. Evde gizli köşede saklı kalan o beceriler aslında gün ışığına çıkması gerekiyor. Sizin de belirttiğiniz gibi yani hiç ummadığınız anda o kadınların öyle bir yaratıcılıkları meydana çıkıyor ki siz bile şaşırıyorsunuz. Yeter ki onların önünü açalım.
Sorayım ben hemen Belgin Hanım size. Bu süreç içerisinde yıllardan beri bir mücadeleniz var. Sürekli kadınlarla temas halindesiniz. <laughs> Sizi en çok şaşırtan ya da en çok gururlandıran anlardan bazılarını bizlerle paylaşabilir misiniz lütfen?
Tabii ki. Şimdi zaman zaman çok kıymetli, şöyle zaman zaman biz semt evlerinde bir tarz bir takım eğitimler veriyoruz.
O anlar çok kıymetli çünkü.
Yani sağlıktan tutun da işte medeni yasadan aklınıza gelebilecek her konuda bizler kadınlarımıza eğitimler veriyoruz. Bu eğitimler sayesinde kadınlarımızdan bir tanesi şöyle demişti.
Ben demişti kapıdan dışarıya çıkamıyordum. Yani bir kişiyi gördüğüm zaman onunla cümle bile kuramıyordum. Ama şu anda elimde pankartlarla ben eylem yapıyorum dedi.
Bu ne kadar güzel bir şey aslında.
Yani bu gerçekten işte biraz önce de bahsettim. Yani o kadına o özgüveni vermek, onu sağlamak ya da şunu da örnek verebilirim. Semt evlerinde biz kooperatifi açmadan önce semt evlerinde işte kadınların yapmış olduğu ürünleri fuarlarda, sergilerde satıyoruz. Direkt paraları da kadınlara tabii ki veriliyor. Başkanımızın önüne geçip başkanım ben hayatımda yeşil 20 liralıklar o zaman kağıttı biliyorsun, hala da yine o 20 liralar yeşil zannedersem değil mi?
Evet, hala yeşil.
Hayatımda ilk defa dedi böyle bir yeşil 20'lik kazandım başkanım, sayenizde Allah sizden razı olsun. Ve şöyle şeyleri de oluyor, biraz şey olacak ama erkeklerden de çok güzel tepkiler alıyoruz.
Ne kadar güzel.
Başkanımıza hatta şöyle dediler. Başkanım Allah razı olsun sizden. İyi ki şu semt evlerini açtınız. Eşimin uğraşacak şeyleri oldu da yani artık çene yapmıyor bana gibisiyle. Yani bu tarz tepkiler doktorlarımızdan, bu en önemlisi de buydu. Doktorlarımızdan telefon açılıp da antidepresan ilaç kullanan kadınlarımız semt evleri sayesinde ilaçlarını bıraktılar.
Kadınlarımız dünyadaki en değerli canlılar.
Bu da çok sevindirici. Evet, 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 evet.
Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuçlardan bir tanesi bu. Başta siz olmak üzere emeği geçen ve kooperatifleşme anlamında sizle birlikte aynı yolda yürüyen herkese bir kez daha saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Onları tebrik ediyoruz. İzmir adına gerçekten Türkiye konusunda rol model olacak bir şey imzanızı attınız. Başta Mehmet Ali Çalkaya olmak üzere değerli başkanımız. Herkese bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu bölümde maalesef bize ayrılan sürenin sonuna geldik Belgin Hanım. Son olarak çok kısa bir şekilde mesajınız ne olacak?
Çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Yani bir takım şeyleri gerçekten görsel ya da basılı yayında belirtmemiz gerekiyor ki örnek olabilecek ya da örnek alabilecek kişiler ya da kurum kuruluşlar varsa onlara da bir cesaret olur diye düşünüyorum. Ben buradan tüm emekçi ve mücadeleci kadınlara selam olsun diyorum. Bizler daima onların arkasındayız. İleriye doğru gitmelerini sağlayacak birer Amaç, araç gibi, yani destekçileriyiz. Bizlere görevleri süresinde eğer ihtiyaçları olursa arasınlar, her türlü desteği sağlarız.
Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim.
Emeklerinize, yüreğinize sağlık. Bu anlamlı mesajla noktalayalım. Üretimde ayak sesleri kesilmesin kadınlarımız. İnsan olma yolunda biz de varız diye sevinç naralarıyla güzellikleri imzasını atan kadınlarımızın biraz daha desteklenmesi en büyük temennimiz. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, emeklerinize sağlık.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ın bu bölümünü noktalayacağız. Kısa bir aramız olacak. Kısa bir aranın ardından programın başında da hatırlattığımız gibi biliyorsunuz son dönemlerde çok hassas süreçler yaşanıyor ekonomik anlamda hem Türkiye'de hem dünya ölçeğinde. Neler yaşanıyor, hafta sonunda neler yansıdı ekonomik alanda, özellikle hükümet cephesinde başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere dolar özelinde bazı çıkışlar ve önemli mesajlar vardı. Bunları da soracağız. Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın diyoruz.
Hobbit'i, Messi'yi, haber.